Değerli Verenel bağışçılara e, tekrardan e, selamlar olsun. Bugün Verenel Derneği Katarakt Ameliyatı Organizasyonu için e, yirmi iki Kasım iki bin yirmi Bangladeş'in Dhakka'da e, Khedma Göz Hastanesi'nde bulunmaktayız. E, Sufiya hanımefendi çok uzak köylerden, Bangladeş'in diğer bir şehirden buraya gelmiş oldu. E, işte birazdan katarakt ameliyatına girmiş olacak. Bu katarakt ameliyatta bağışta bulunan Ferhat Ağca'ya çok teşekkürlerimi sunmaktayız. E, katarakt ameliyatı bin üç yüz on beş numaralı hastamız e, birazdan katarakt ameliyatı girmiş olacak. Abla kon চোখ operasyon হবে?
दोनों ইয়ে করবো।
Donuz. হ্যাঁ, বামটা করবেন। হ্যাঁ, e, Sufiya hanımefendi diyor ki benim e, sol gözümde katarakt ameliyatı olacak. Bu katarakt ameliyatı bağış yapan ve katkı sunan Ferhat Ağca'ya teşekkürlerimi sunuyorum dedi. Allah sizlerden razı olsun.